Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle güç sırrı oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte. Evet.
Salih.
Efendim.
Salih.
Ha. Arkadaşlar bir dakika durun, Mehmet'inkini oyuna atmış. Hepinize merhaba arkadaşlar.
He?
Geri geldik.
Söylesene. Ne yaparsın?
Gidem dedim ki gel lan kim fenomen görür. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Kim fenomen?
İyisinizdir inşallah.
O da fenomen.
Arkadaşlar bu pusu yerini biliyor musunuz? Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Arkadaşlar
Hadi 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 düşme ağzına. Aa, tuttum lan.
Mehmet pusu yerimi görüyor mu?
Evet gördüm.
Mehmet oraya çıksana. Çıkacaktım işte. O MPS'imiz düzeldi arkadaşlar. Biz bir yer çekmiştik MPS. B O K D B O K D.
Salih. Bir Salih bak adamlar.
Efendim. Bakın arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Allah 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 Allah. Direkt. Salih.
Hala halası bitti arkadaşlar.
Salih.
Efendim.
Salih.
Efendim. İşte Allah arkadaşlar diyor ki Salih gel beni döv. Öyle diyor. Değil mi Mehmet? Öyle diyorsun değil mi?
Ben senin rahatına babana.
Arkadaşlar MPS'imiz çok kötü ya. Arkadaşlar ama arkadaşlar
Arkadaşlar benim MPS'im 144 tane diyor ki çok iyi.
benimki 100 MPS yani iyi. Arkadaşlar ama
144 benimki.
benimki 354.400. Bir kişi geldi.
Ha 160 oldu benimki.
Bir kişi geldi. Ben senin evine atladım Özlem. Kaçtım oradan. Abi buraya 100 kişi geldi lan.
Rahat. Oha. 100 kişi yoktur lan oyunda. Şimdi 90 51 kaldı.
Lafın gelişi akılsız.
Salih 51 kişi kaldı. Bu odayı ben soyuyorum.
Tamam ben adamı görüyorum.
Ben de M4'ü buldum.
Ben de bulmuşum, sıkıntı değil. Böyle bir atak sallayak adamı.
Hemen gördüm adamı.
Ben bomba attım ha, sakin ol.
O eve gidelim.
Hangi eve gidiyorsun? O eve, ben de bu eve gideyim belki. Ayak sesi duyarsan hemen söyle, ben geleyim.
Ayak sesi.
Evet.
Diyorum ayak sesi geldi. Ama burada değil. Salih.
Bunu komik sananlar görsün arkadaşlar.
Yorumlarda güldük yaz.
Hadi neredesiniz? Ay bu pompalı neymiş lan bu?
Gelme. Oha bir M4 daha.
Balkondan mı buldun?
Evet.
Tamam bana ne?
2 M4 yapacağım.
Tamam bana ne?
Tamam sana.
Bak bir şey diyeyim mi? Burada bir adam var. Bak buralarda. Bu evlerde bir adam var.
Ben buradayım. Bir orada, o evde. Orada. Oha kim? Kaç kişi geldi ya? Bana sıkıyorlar.
Kim kime sıkıyor Muhammed?
Arkada sıkan var. Sen kime şekil yapıyorsun? Öldü öldü Mat. Sen run yap, sen run yap. Öldü adam, öldü.
Salih canım 2.
Tamam sen can bas.
1 mi 2 mi?
Hayırdır lan sana? Bu kadar mı?
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Kankam geldi. Gördün mü götü? Sen lobiye bir git.
Mat adam ölmüşken dahi adama laf mı ediyorsun şimdi?
Evet. Duysun. Duymuyorsa da ölsün.
<laughs> Arkadaşlar adamı ben öldürdüm. O laf ediyor. Çok haklısın.
İşte sana seviyorum. Diyorum ki arkadaş sen beni öldürmeye çalıştın, ben de seni lan. Dedim.
Adam beni görmeden öldü lan. <laughs> Mat çanta bulursan işaret yap.
İyi ki görmemiş.
Benim çantam sıfır.
Kaç bir çanta görmüştüm.
Dur ben etrafta bulun bu adam. Bu adam şimdi çanta bırakmıştı evinde. Salak ya. Bak ne dedim ben?
Bir kişi daha var galiba.
Yok lan. Bunlar arkadaşlar nerede? Ama geliyorlar ha.
Arkadaşlar zaten.
Mat geliyorlar ha, ben olsun ha.
Biliyorum.
Aa geldi birisi.
Biri geldi mi? Salih bana bırak.
Geri gitti.
Salih.
<laughs>
Salih bana bırak lan. Oğlum bana bırak lan. İki leşim bile yok.
Bana ne?
Bir leşim de yok.
Öteki sen bana hiç bıraktın mı?
Ötekiye ne yapayım? Bir leşim vardı. Senin adamlar benden daha iyi oynuyordu. Bot gördüm sadece, onu öldürdüm.
Bana.
Sana bıraktım onları da. Bazı botları.
Bir kişi, Mat yine gelecek o adamı. Yine.
Ben havaya bomba attım, belki havada öldüm. <laughs>
Bir şey birisi buralarda ha, haberin olsun yani. Birisi buralarda, ben hissediyorum, kokusunu alıyorum. Bir şey mi?
Ben yok.
Öteki adam kaçtı ha. Yine geliyor.
Gelmeli. Aa havada.
Mat yukarı bak. Havada sık lan, öldür havada. Havada öldürürsen sana helal diyeceğim.
İki tane vurdum.
İki tane çıkmıyor.
Aa adam kaçtı. Salih kaçtı.
Tabii kaçar. Bizim gibi böyle iyi oynayanı görünce ne yapsın adam?
Salih. Oha adam havada bile yok. Adam kaçtı lan. Salak mı ne?
Ben Uzi'yle oynayacağım lan. Uzi çok güzelmiş. Uçamıyor muyuz? Hayır. Mat uçma şeyini aldın mı?
2400 tane var. 2100 tane var.
Bak adam burada, öldürebilirsin. Bak.
Nerede?
Bak bak bak. Bak ağacın arkasında, ağacın arkasında gördüm ben.
İki kişiler. Salih iki kişiler. Biri zıplıyorlar galiba. Salih beni uyandır. Beni uyandır. Onu ben bitireyim. Salih ver. Gel.
Mat arkadaşını öldürecek.
İşte avantaj kazanıyoruz biz de.
Ben adamın canını az bıraktım. Mat beni izle.
Ben
Mat ben olsun öldüreceğim ben ha.
Selam aleyküm.
Bile bile alamadım.
Nasıl alamadın? Ötekileşi sana bırakım.
Almışım lan. Tamam almışım lan.
Yalana, ben senin yalana var ya.
Ne vardı onda?
Hiçbir şey yoktu vallahi, hepsini unutladım vallahi ben. Oğlum Allah için bana bir çanta ya.
Bırakmadın değil mi? Adamlar bir daha gelmiyor.
Ölmüşlerse gelmezler, çok iyi olur bizim için de.
Zaten bitti hakları.
Yo bunlar başkalarıydı.
Nasıl başkalarıydı?
Bunlar başkalarıydı.
Onlar
Hayır, bunun kıyafeti bak değişik.
tam bir tanesini değiştik. Diğeri değişik değil.
Mat.
Diğer arkadaşını çağırmış bu.
Mat o zaman niye adamın çok iyi lootları yok? Çok iyi loot var.
Adam demek ki iyi loot vermişler adama.
Sen git al hemen ama al.
Aa da geldi. Salih onu da bana bırak. Bırak bırak öldüreyim.
Bırakıyorum ben.
Oha.
Bir şey yapmıyorum.
Salih onu bana bırak, gördüm.
Mehmet ben bırakmışım. Almamışım.
Aa gördüm adamı.
Gördüysen sık ha.
Tamam buradan. Salih.
Heh.
Adam bot mu?
Ne botu Mat? Elinde kötü silah var diye öyle bot şey yapıyor. Adam gördüm.
Öldürüyorum. Ölmüyor. Ölmüyor. Bot. Oğlum bot. Oğlum bot değil lan bu. Oğlum bu aslan.
Saklan saklan.
Aslan lan bu.
Saklan.
Oğlum vallahi bir şey yapmadım.
Öldüm.
Oğlum bitirdi.
Sen de salak gibi gitmeseydin kendi başına.
Adam hayvan gibi oynuyor.
Bayı benzer.
Yok lan sana. Yok oğlum. Yok ya. Ya ya ya.
Ne Mehmet? Sıçıyor musun?
Salih alana kaç dakika var?
Mat. Gel burada lootunu al. Çok var işte.
Bir dakika var. Ben lootumu alırım, motorla gideriz artık.
Yo, ben uçarak gideceğim.
Salih benim lootumu alma.
Sen lootunu almadım. Ben uçarak gideceğim yani.
Salih beni dağıttı mı?
Attı, çoktan attı. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Altı leş mükemmel.
Salih benim bir leşim var. Sen Allah belanı vermesin.
Ne yapıyorsun lan havada uçuyorsun?
Vermesin diyorum ha, vermesin Allah.
Mat gel sana bir şeyler Allah da bunlar ya. Ben dur sana.
Benim lootumu soymuş mu şerefsiz?
Bilmiyorum ben hiç.
Duymamış şerefsiz.
Zaten o bota nasıl söylüyorsun ya?
Bot değildi lan o.
Adam bot gibi oynuyor diyorum.
Oğlum ben vuruyorum vuruyorum. Mermim gitmiyor. Kaç tane vurdum? 2000 tane vurdum. Adam geri geliyor galiba ya bu arada. Lan iki yeleklerimi falan almış şerefsiz. Benim iki kas iki yeleğim nerede lan? Oğlum.
He?
İki kas iki yeleğim yok.
Ben nereden bileyim Muhammed?
Kayboluyor mu acaba?
Ben kendi eşyalarımı aldım, gel sana at. Muhammed al bunları.
Oha iki kas iki yelek yok.
Alabildiğini al Muhammed. Ben sana attım, al al.
Salih iki kas iki yelek bunda var mı?
Hop Nereden sıkıyor?
Buradan önde.
Gördüm gördüm.
Benim önümde.
Damda damda.
Damda.
Evet üstte var.
Neyin damında?
Dur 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 dur.
Bayıldım. Bu kadardı.
Sen orada indireceğim seni de indireceğim zaten bekle. İndiriyorum Muhammed'i izle. Yani.
Sen bombayı yedin.
Alan geliyor, biz onu öldürek hele. Bırakmayak onu.
Bırakmadım ben.
Alan dışındayız ama boş ver. Gidek Muhammed. Uçan şeyi al gidek Muhammed.
Ben de oyun kasıyor. Neredeyim ben?
Uçak şeyi al sen biz gidek. Uçak vermiyorsun.
Hani
Sen içeri girdin merak etme. Al hızlıca ve attın da bir şeyler. Tam dibine gel Muhammed, tam dibine geç.
tam dibine geldim. Salih almıyor. Oğlum. Babamın interneti dur arkadaşlar.
Arkadaşlar durun bir dakika. Ben cam fulleyeceğim ya, öleceğim yoksa.
Dur bir.
Dur ben cam fulleyiciyi kullanıyorum ben.
Salih birleş geldi lan.
Sen az önce adam öldürdün mü?
Öldürmedim.
Az önce burada adamda öldürdün ya adam.
He bu onu kafasına vurdu. Aa, lan gelmiyor. Heh, geldi. O da kasıyor.
Bir geri geç.
Bu da kasıyor.
Bir
He bu alan dışı olunca şey oluyor.
ne? Ver bir doğru ya.
Aa, vermiyor doğru.
Çık çık çık, arabayı bana sal. Arabayı bana sal.
Bana sal bak.
Bana sal. Bana sal.
Salih be bir tane dedik.
Bana senin canın yok. Canın yok. Canın yok. Sen can bas.
Can basılmıyor zaten bunda.
Nasıl?
Basılıyormuş.
Allah Allah.
Sen koş. Adam zaten öldürdü mü güzel bir şey.
Benim hala birinci seviye çanta.
Geç.
Evet ama çanta bulamadım.
Benim de yelek kaskı bir yelekle kask bir. Nasıl? Ben orada iki kask falan bulmuştum.
Zaten birazcık oyun kasmış olabilir ben. Oğlum! Duvara
Bende oyun kasmıyor valla sende.
birazcık gümlemiş olabilirim.
Hadi bir yere git.
Dur dur burada durak.
Vallahi iki kask iki yeleğim yok. Adamlar tek atar. Salih benim keşke ölmeseydim ya. Nasıl öldüm o burada? Nasıl? Bok gibi oynuyordum. Bok gibi yandım garanti.
Ne diyor Muhammed? Muhammed ben daha doğru daha buraya bakıyorum ha. Burada adam var mı diye bakıyorum.
Salih ben gideceğim orada kask falan yelek falan alacağım.
Adam varsa ne yapacağız?
İnşallah yoktur. Aa vardır. Ben öldüreyim. Dur.
Nerede?
Öldürdüm.
Arkada yok.
Salih arkada var.
Saklanma. Ben kaçıyorum, görüşürüz.
Nasıl?
Kaçıyorum, kaçtım.
Niye?
Hadi adam beni öldürecek. Niye mi diyorsun?
Gel beni uyandır.
Senle görüş açımda değilsin.
Salih adam yukarıda geliyor sana. İki kişiler. Poku gördüm. M200 var.
Aa!
Gördün mü? M200'ü gördün mü?
M2 de Vektör'le öldürdü.
Ay.
3 kişiler.
M200 de vardı.
Vektör'le öldürdü ben ama.
M200 de vardı.
Tamam bir şey demiyorum. Ben Vektör'le öldürdü.
M200'lü de kafana sıktı.
İnternet bok gibi, bok gibi. Size bok gibi.
Arkadaşlar video yeniden doğacağız. Ondan sonra bitecek arkadaşlar. Bu kadar kötü video olmaz yani.
Sen kötüleştin. Kötü oynuyorsun artık, kötü oynuyorsun. 6 leş yaptım ya.
Görürüz. Görürüz kim. 3 leş yaptın sen, leş bırakmadın ki. Bıraksan var ya ben hepsini alırım ha.
Eyo herkes biliyor sen hepsini alırsın.
İki kişiyi hadi öldürelim lan bunu.
Botu öldür.
Bot değildi lan o. İyi oynuyordu.
Sen
Sen de canını azalttın. Nasıl senin canını azaltmaz o zaman?
Ben lootum nerede? Evet burada ben lootum. Ben lootumu aldım.
Benim lootumu da aldım.
Ben lootumu aldım kaçtım. Oy ben de yok.
Kaçtı. Ne çabuk.
Kaçmadım lan, ne kaçması. Ben seni bırakır mıyım? Kankam bırakmam ben. Sen nerede ölmüşsün?
Burada adam kendinin lootumu arıyor.
Tamam.
Güzel lootum varmış ha.
Benim yanıma gel. Aha bak internet düzeldi.
Ben de diyorum niye bu kadar güzel.
Benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Ben saklanıyorum. Adamlar bizi bulmuyor. Ama benim yanıma geliyorsa çok açıktasın öleceksin. Haberin olsun yani.
Lazer falan var mı? Yani bende var mı? Bir bakayım. 3x var. 3x'i takabiliriz.
Masana sıkıyorlar ha.
Tamam. Ben buradayım lan.
He.
Lan ben buradayım. Lan.
Dur ben adamları görüyorum da. Görüş açım çok yok.
Salih ben neredeyim? Geliyor mu sana?
Evet bana doğru geliyor yani.
Salih ben uçmayı almam gerek.
İnternet gidiyor.
Çünkü uçması...
Sen almadın mı hala?
Hala almadım. Nasıl alayım?
Sen bu
400 tane varmış. Nasıl?
adamlar almış. Sıkma!
Salih başka yere gidelim. Gel uçma alak sana. Sen bana uçma.
Ben uçtum bir yere. Gidip alıyorum. Sana. Bak burada. Ama burada da adam olmuş olabilir ha.
İnşallah yoktur. Olmuş ama ölmüş.
Senin için kendimi tehlikeye atıyorum. Haydır Allah!
Salih benim öldürdüğüm 3 leş olmuş. Salih sende kaç tane var? 0 tane var. Bende 400 tane var. Gel 400 tane nasıl alayım?
Etrafta bulursun ya.
Buldum.
Korkma. Kaç tane?
Aferin lan bulursun dedim. Buldum.
700 tane, 1200 tane lazım. 1200 tane alsak yeter bence değil mi?
Yeter de artar diyeceğim de.
Yeter de artık.
Çünkü niye söyleyeyim mi? Tek paltonu alsan yeter bence.
İki yelek falan var mı sende? Sana söyle.
Varmış varmış.
Salih sende var mı?
Ne? Sende de var.
Yo, onu demiyorum.
Ne? Uçma.
Uçma.
Bende var var bende var.
Yo uçma şey ya.
Tamam var.
Mermina.
He o yok onda yok.
Yok mu?
Ben onu bulamadım.
Bulsan söyle. Bende 700 tane var.
Kaç tane var sende şimdi? 700 tane.
Evet, 2 tane 30'luk.
Gel getir getir gel gel gel. Üst kata çık üst kata çık. Bu bence yeter bence. Bak.
Bakayım. 1000 tane oldu.
1000 oldu. 1000 tane.
200 tane de. Bir tane de var.
Ha dur. Senin için kendimi feda edeceğim.
Nereye gideceğim?
Burada bekle Muhammed.
Kankam beni yapma.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Yani adamlara dalma, git bir bul getir.
Öyle yapacağım zaten.
Aa kar.
Oha lan ben görmedim, sen nasıl gördün?
Ben herhalde
İşte bulamadım Muhammed.
Salih.
He. Sıkma! Sıkma! Ananı!
Nereden sıkıyor lan? Nereden sıkıyor? Geliyor.
Önümde Muhammed önümde.
Şerefsiz sıkma lan kankama.
Öldür öldür beni öldürüyor. Beni bitiriyor. Çok iyiyiz. Arkadaşlar.
Kanka arena oynayalım mı? Aa, dur dur dur. Arena oynayalım.
Tamam. Evet mükemmel. Süper.
Salih biri gelirse direkt durdurmaya bas yani.
Altı leş çok iyi. Ben bunu gerçek hayat...
Dur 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 başlayınca
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik.
Arkadaşlar
Levellerine bak Muhammed. La la la.
13 E E A E E
59 59.
58 50 59 58.
Oğlum levele bakma, levele bakma.
Ama ben de
Güce bak.
bak o adamlar çok oynuyor, çok oynuyor, çok oynuyor, leveli yükseliyor.
Muhammed kaç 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 kaç.
Bak yoksa
Evet, Muhammed kaç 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 kaç. Boş ver bırak oyunu bırak. Geri geri. Arkadaşlar bu kıyafeti almak istiyorsanız.
200 TL verin, biz size alabiliriz.
Oo.
Beğenicik atın, size söyleriz yorumlarda.
Beğeni atın arkadaşlar. Bunu da göstereyim size yani.
Barış G.
Göstermek bedava, almak parayla. Hadi bakayım.
Almak parayla almış. Ben alayım mı?
Evet. Görmek bedava değil mi?
Salih. Ağzına et onun arkada. Kaçma lan şeref.
Gördüm gördüm.
Öldü mü şerefsiz?
Ölmek ne geberdi.
Ölmedi arkadaşlar, hile misin kardeşim sen? Gelsene kulağına bir şey diyeceğim sen.
Ne?
Ananı. Sen demiyorum ha. Adama diyorum. Adamı sen oyala, ben arkalıyorum adamı.
Adam.
Sen adamı oyala.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Öldüm hadi, öldü öldü.
Odayım, odayım, işte buradayım. Öldün onu.
Hadi öldüreceğim de ben öldürdüm.
Öcümü al oğlum. 0 leş var oğlum.
Oyun kasıyor bende.
Sende 3 leş var oğlum.
Evet oğlum. Çok iyi değil miyiz oğlum?
4 leş. Kanka.
Selam aleyküm.
Selamlar. Hayırlı işler lan.
Hayırlı işler Antep kızları, çok güzeller.
Salih hileler. Biriyle sadece biri.
Sen daha yeni farkındasın. Sen daha yeni mi farkındasın? Çık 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 çık. Öl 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 öl.
Hepsini.
Öl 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 öl. Ben ölmüşüm ya şimdiden. Ben de oyun kasıyor. Ben adama da boş boşuna sıkıyorum. Oraya oradan çıksam. Hadi ölme, geldim. İşte geliyorum. Canım arkadaşım. İşte geliyorum.
Mermi geliyor.
İşte.
Mermi geliyor.
İşte ölüyorum.
Şerefsizler. Öldürdüm lan sizi. Ağzınıza sıçardım. Erkekseniz mermi değiştirirken sonra mermi...
Adam beni karlandı, ölmüyor adam.
Oğlum şerefsiz. Arkadaşımı nasıl öldürüyorsun lan sen?
Hadi o karlıyı öldürdün değil mi?
Evet. Kardı.
Helal ki.
Şerefsiz.
Ende min vardı değil mi?
Evet. Mini sonuna geldi.
O zaman o karlıdır çünkü ben öldüren minliydi.
Salih sen oradasın. Oradan
Evet. Bu arada ben burada adamları deştim. Daha yeni mi gitti? Oğlum muhatap lan.
buraya.
Böyle güzel oluyor.
La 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 la. Abi vallahi bir şey. Şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz.
Oy! Ne kafa gömdüm. Bizim arkadaşlar da geldi.
Gel lan. Gel.
Gelin lan! Gelin! Gelin! Hepimiz buradayız. Çok iyi. İşte geldim. Canım arkadaşım. Oha! Çok iyiyim. Mükemmel oyun gidiyorum. Allah adam nerede? Sen nasıl kullanın?
Salih.
Oo! Adam mı? AVM'yle sıktım.
Oha lan arkadaşlar. Arkadaşları unuttuk bu arada.
Ay, arkadaşlar adamlar yerinde kala kala bir hal oldu. Oyundan çıktılar. Dediler abi. Abi lütfen beni sal.
Sal lan beni dedi. Allah Allah.
Allah.
Akbar.
Allah.
Türk gücü.
İşte geliyorum.
Salih adamlar 10.
İşte kaçıyorum.
İşte kaçıyorum.
<laughs>
Lan. Salih.
Siz bana salın. Ben öldürdüm. Merak etmeyin.
Sesin açık mı?
Evet.
Hayır. Adamlara takımı açık mı?
Hayır. Hayır.
Adam şimdi diyor ki ben bir bunları öldüreyim ya.
Abi yürü git lan. Yürü git lan.
Arkamda.
Abicim selam.
Oha.
Selam aleyküm. Öl. Öl abi adam ilan.
Öyle öyle öyle. Adamlar orada duruyor, korkuyorlar. Vallahi bir geldi.
Ben uçuyorum havalarda.
Adam korkuyor.
Ben internet kasıyor diye havalarda uçuyorum. Benim oyun.
Ben de. Bir bakıyorum adam orada ağzına sıçtı. Aha.
Oğlum şimdi sen ağzına sıçarım.
Sen niye çalıyorsun?
Ben çalma, ben 2 numara değilim ki, ben 1 numarayım.
Adam oyundan çıkmış.
Maçsın onu
Salih o adam oyundan çıkmış.
oyundan çıkanı ben öldürmek istiyorum.
O oyundan çıktı, ben de öldürüyorum.
Abi az leş bırakın.
Evet, hemen.
Baba azıcık kalmış ha. Arkaladı bir dakika. Oha kardeşim sen arkalıyorsun bize.
Salih benim leşim az.
Ben
Bundan sonra bir arena daha çekelim.
çekeriz ya, ben ki 15 arkadaşlar.
İstersen. Salih arkadaşlar Salih kütüphanede çok iyi oynuyor.
Ben kütüphanede her şeyde çok iyi oynuyorum Ahmet. Kütüphane benimle aşağıda ya. Lan sen hala ocandasın. Sen hala ondasın. Kaçıncı leveldesin sen Muhammed?
Kar.
Kar kar iyi ya.
9 leş yani. Salih tak takla öldürüyor beni. Salih canım bir. Nefes alıyorum ben.
Ben de.
Adam tavaya geçti, Salih öldürme. Öldür. Öldür Salih. Kanka öldür sen. Kanka.
Ay ben de tavaya geçmiştim.
Ağzına sıçayım.
Piç gel gel. Piç gel gel.
Salih direkt oyundan çık.
Ben bakacağım kim birinci, ben tabii ki de. Tabii ki de ben, tabii ki de ben.
9 arkadaşlar.
Bir şey adama iki kişi adam bizi gebertiyor ya.
Bana hep dalıyorlardı. Salih'e tek kişi dalıyordu. Salih öldürüyordu yani.
Bana dördü dalıyordu, ben hepsini gebertiyordum. İkisi dalıyordu ha.
Ben burada hazır çektim bak.
İyi bok yedim.
Salih bir bak varmış hani o da eline M4 alıyorsun ya. Mesela şeyi. Sonra M4'ü elinde hep o böyle basılı tutuyorsun bak mesela hani oyuna başlamadan M4 veriyor ya.
Boş ver.
Böyle basılı tutuyorsun. Böyle o uçaktan atlıyorsun falan, bir atlıyorsun M4 eline veriyor.
Onu biliyorum.
Gerçek ha.
Ama sen birisi atlatmalı diyor. Atlatmalı.
İki arkadaşını takip ediyor. Ben camiye geldim. Aldım. Okuyorum. Dur ben. Aa, burası kütüphane biraz küçük şey aldım.
Kitap al.
Kitap aldım.
Kitapçı nerede lan? Kitap almaya geldim.
Baba beni duyuyorlar burada. Ağzıma sıçtı. Baba beni öldürdüler. Baba.
Kurban olayım sana.
Baba. Baba oturuyor yatalım. Ay, hepsini öldürüyor.
Sen niye beni öldürüyorsun?
Hepsini ben öldürüyorum.
Allah belanızı versin lan. Pislikler, videodayım. Arkadaşlar videodayım. Bana vurmayın. Söyledim.
Oğlum desen ne olacak, demesen ne olacak?
Ben kime şekil yapıyorsunuz? Kime? 3 kişiye bir de alırsam öldürürüm.
Oğlum bende de 3 leş var salak.
Bende de 3 leş var.
Adam yeniyor ama. 4 leş yaptı. Helal olsun. Bu sefer helal bak yapıyor kaçtı.
Abi adamlar üçüsü beni öldürüyorlar.
Ben adam.
Ancak beni 3 kişiyle öldürüyorlar ha. Tek başına.
Adam arkalıyor 4. 4. 4 birinci bir de arkalıyor. Şerefsiz.
Kardeşim nereden nereye sıktın be? Helal lan kardeşime.
Şer! Böyle ben bunları biraz severim. Biraz dik koyacak mı?
Oy son anda. Mat 3 numara sen misin?
Di di di. Ben di derim.
Leşin çalınma ben olsun. Ortaya benim kankam vuruyor lan.
Arkadan sıkıyor şerefsiz.
Oo arkalıyor bizi, arkalıyor bizi, arkalıyor bizi.
Şerefsiz.
Ancak arkalıyor musunuz?
Öldürdüm. Şerefsiz.
Götünüz yetmiyor değil mi önlemeye?
Ölme. Valla. O bir tane daha arkada var Salih. Onu öldür şerefsizi.
Sen kimin arkadaşını kimden öldürüyorsun?
Bizim odaya gelmişler. Adam kaçıyor.
Hoş gelmiş.
Nereye gitmiş? Salih beni öldürdü. Adam mavili. Mavili. Maviliye dalıyor.
Ananı! Önümdemiş lan adam. Bir şey bu adam benim önümdemiş. Ben arkadaşlar bakarken kendim öldüm.
Abi iki kişiler ya.
İki kişi ise ben de iki kişi değilim. Evet mat başardı o delikte ben olsun ha.
Salih birlikte dalalım lütfen.
Artık delikte değil o adam.
Gitti.
Lan lan lan.
Öldürdüm onu.
Öldürdün. Helal ki ben arkalıyorum.
Adam arkalıyor. Salih arkada aşımıza kalmış. Ben kaçar. Selam aleyküm arkadaş. Sen beni öldürme. Şerefsiz öldürdü.
Ama sen öldürme deyince onlar öldürmeyecek mi? Allah aşkına.
Sen kaç yaşındasın?
O 7.
7.
Evet.
Gerisi bana
Bir numara kim? Burada bir adamla savaşıyor. Salak yine. Öldü.
Abi bir şey yapma. Aa! Salih! Bu duvarın arkasında yatmış. Yani oturmuş. Onu öldür.
The blue doesn't have a lot of time left.
Aynen. Oydu. Oydu.
Killing spree for the red team.
Adamlar dört kişi Salih dal. Run. Yani run yapıyor.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Adamı öldüremesem ben de. Arkandan geliyor. Arkandan geliyor. Sıkma sıkma sıkma. Baba burada. Heh. Bir numara öldürdü, tamam.
Oha lan kaç kişiler bunlar? 4 numara görünüyor salak. Görünmüyor sanıyorum.
Kaç ben. Ben lan.
Salih beni öldürdü.
Bak. Ben onu öldürdüm. Sen kardeşim ne yapıyorsun? Hadi iyi misin?
Senin yüzünden ben öldüm.
İyi misin ben? Ben bu adama vuramıyorum.
Adam 15 leş.
Ben bu adama vuramıyorum. Bu kar 98'e vuramıyorum ben. Hayırdır? Sen belki buna vurayım ki. Ölsün. Bir şey olsun belki.
Salih ben adamları buradan değiştim.
Ben de.
Ben de onları arkalıyorum. Onlar beni arkalıyor.
Oo abi kafayı oynadım, adam ölmedi. Yemin ederim. Herkes gördü.
Okey sıkarım lan. Oh! Oh hepsini öldürdüm. Hepsini ha. Takım. Ne diyorsun lan?
Herkes elde tava var.
Salih. Takım diyorsun.
Kardeşim.
Yerre.
Öl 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 öl. O ben skarlarla öldürdüm. Maz arkanda tava var Maz.
For the blue team.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Selam arkadaş.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Selam arkadaş.